Mehdi hakkında görüşüm soruluyor. Mehdi Aleyhisselam ile ilgili hadisler var. Gelecek, Peygamberimizin soyundan birisi bir komutan olarak gelecek. Hazreti İsa Aleyhisselam'la birlikte aynı dönemde geleceğine dair rivayetler var. İsa ile birlikte olup mücadele verecekler. Ya da yakın zamanlarda gelecekler. Mehdi ile ilgili hadislerin bir kısmı uydurmadır ama ya da bir kısmının bir kısmı uydurmadır. Tafsilata dair bir takım bilgiler uydurmadır ama Mehdi'nin geleceğine dair rivayetler elimizde mevcuttur. Mehdi gelecektir. Bu normal bir insan olarak bir kadından doğacaktır. Şiilerin beklediği Mehdi değil. Şiilere göre on ikinci İmam Mehdi Muntazır, beklenen Mehdi, bir bodruma, bir dehlize girdi. Hala oradadır ve oradan çıkıp gelecektir diye bekliyorlar. Bu olay aşağı yukarı bin iki yüz sene kadar önce olmuştu. bin iki yüz senedir hala dehlizden çıkacak, gelecek diye inanıyorlar. Halbuki ellerinde böyle bir delil yok. Bir insanın dehlizde bin iki yüz sene yaşaması mümkün değil. Sünnetullah çerçevesinde mümkün değil. Hazreti İsa Aleyhisselam ölmez, Allah tarafından göğe yükseltilir. Bununla ilgili buna işaret eden ayet var, açıkça hadisler var. O yüzden İsa ölmemiştir diyebiliriz çünkü ayet var, hadis var. Ama Mehdi ile ilgili böyle bir yani ölmemiştir, dehlizdedir diye bir rivayet yok, hadis yok. Dolayısıyla Mehdi gelecektir ama bir kadından doğacaktır. Dehlizden falan gelmeyecektir. Bu kıyametin alametlerinden Mehdi'nin gelmesi, İsa'nın gelmesi. Mehdi ve İsa geldiği zaman bir savaş olacak ve Müslümanlar yeryüzünde hükümranlığı ellerine alacaklar ve İslam adaleti bütün dünyaya hakim olacak. Bununla ilgili hadisler var. Ve şu andaki gelişmeler de bunu gösteriyor. Tekrar bir uyanış var İslam aleminde.